Evet arkadaşlar, bugün bir kutu açılımı yapacağız. Yani kutu açılımı denmez ama hani evet, kutu açılımı gibi bir şey. Hem burada böyle bir hmm, oyuncağımız var. <laughs> Yani oyuncak demeyelim, böyle rahatlatma rahatlatma aleti gibi bir şey. Yani çok rahatlatıyor. Böyle arkasına bakınca böyle mesela hmm, şey böyle nasıl desem hmm, e, böyle kafasını suya batırıp böyle sıkınca e, çıkardığınızda sudan e, yine sıkarsanız e, su fışkırtıyormuş. Böyle hmm, işte kuyruğu var. <laughs> e, böyle e, çok elastikmiş. Bir de üç katına üç katına uzuyor biliyormuş yani. Bu bayağı uzuyormuş ya. Harbiden uzuyormuş. Burada dört yaş üstü diyor. dört yaşından küçükseniz sakın almayın. <laughs> Burada başka bir şey, burada karakterler var. Ee, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Burada bizimkinin adı herhalde e, Raptor mu? Raptor mu? Nasıl okunacağını bilmiyorum ama böyle kuyruğu var. Böyle gördüğünüz gibi. Ee, böyle. Şimdi kutu açılımı yapacağız. O, <laughs> Kutu açılımı yapacağız. Ee, evet arkadaşlar, açıyoruz. Şimdi öncelikle buradan açılacak. Ya bayağı belli. Arkasından böyle bir açma yeri var. Bir, e, bunu bir yere sabit. Evet arkadaşlar, sabitledim. Şimdi buradan böyle çıkartıyoruz önce. Oo, çok rahatlatıcıydı. Niye bu, bu, bu niye oldu ki? Neyse. İşte arkadaşlar buradan çıkartıyoruz ve ve buradaki yumuşaklık başka hiçbir şeyde yoktur yani. Öyle bir yumuşaklık. Ee, çok rahat. <laughs> Sanki bir şey anlattı başka bir, neyse. Ee, böyle.
Direkt açıldı bu. Evet arkadaşlar, çıkarttım. Böyle böyle durabiliyor öncelikle. Ya böyle odanızda dur. Ya tamam, böyle odanızda duvara yaslayarak böyle odanızda durdurabilirsiniz. Onun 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 yanında kolları bayağı uzuyor. Böyle kafası uzamıyor çünkü kafasında bir şey yok. Burayı böyle sıkınca su gelecekmiş. Böyle böyle çok güç sarf etmeniz gerekiyor. Kuyruğuna bakalım. Kuyruğu da bayağı gidiyor yani. Elinde böyle bir dikenli sopa gibi bir ya video. Heh. Elinde böyle dikenli sopa gibi bir şey var. Aynı şekilde bu da böyle yumuşak. Yumuşakımsı. Şimdi ben bir su alıyorum. Ve bundan e, su fışkırtmayı deneyeceğim. E, geçiyorum hemen. Evet arkadaşlar, suyumu aldım. Yanında da ya abi. Suyumu aldım, yanında canavarım var. Bir dakika, kollarımı sıvayım önce. Ee, sıvayım. Evet. Şimdi bu böyle mi? Böyle sıkılıyor herhalde. Nasıl koy? Arkadaşlar bunu <laughs> böyle mi? Al. Böyle. Ah tamam. Şimdi sıkıyorum. Böyle. Niye sıkılmıyor bu? Lan. Oğlum bu neresinden çıkıyor su? Arkadaşlar bu bir yerinden çıkıyor bu su da. Ha, size yeni bir olayını göstereceğim. Çok güzel bir olay. Durun. <laughs> Burayı böyle çıkartabiliyorsunuz. Mesela e, sıkıldınız mı bundan? Böyle tabii önce kuyruğu. Kuyruk çıkar mısın? Allah. İyi. Tek elle yapmak çok zor hem çekerken. Hem çekmek hem... <sighs> Arkadaşlar buraya gel. Mesela böyle çıkartabilirsiniz. Böyle değişik bir video olacak bu ya kesin. Ben bunu da editlemeyeceğim. Arkaya müzik falan koymayacağım. Böyle aa, çıkıyor.
Don mu? Ah, evet arkadaşlar, çıkardım. Böyle de durabiliyor. Yani çok güzel bence. Bence siz de alın bunlardan. Yani bunlar bayağı güzel. Bu arada videonun içine <laughs> neyse. Böyle bastırınca atıyorlarmış. Neyse. Neyse arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. E, daha fazla oyun videoları ya bu yani aldığım ürünleri size çekmeye çalışacağım. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı, e, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinize e, iyi tatiller dilerim. Görüşürüz.